Herkese merhaba. Bugün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Yanımızda Mert Can Sevimli var. Kendisiyle ufak bir sohbet gerçekleştireceğiz. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tiyatro oyunu süresince iç sesin genelde ne diyor? Gerçekten karaktere mi odaklanıyor yoksa akşam ne yesem diye mi düşünüyor?
Akşam ne yesem diye düşünüyor olsaydım muhtemelen ağzımdan replik olarak bir yemek ismi çıkabilirdi o yüzden. Aslında cevap ikisi de değil. Çünkü prova sürecinde karaktere odaklanmamız gerekiyor. Artık oyun çıktıktan sonra ne karaktere ne de akşam ne yiyeceğimize değil, karşımızdaki insanın repliklerine odaklanmamız gerekiyor. Çünkü doğallığı getiren bir numaralı unsur o. Dinlemek bu işin en önemli kısmı. O yüzden prova süreci bitince tek yapmamız gereken karşımızdakinin repliklerine odaklanmak.
Zaman makinen olsaydı hangi dönemin tiyatro sahnesine ışınlanıp orada oynamak isterdin?
Keşke böyle bir şey olsaydı. Kesinlikle tercihim Globe Theatre olurdu. Shakespeare'in yaşadığı zamanda oyunlarının sahnelendiği. Düşünsenize 4. Henry'yi oynuyorsunuz, Hamlet'i oynuyorsunuz, Romeo Juliet'i oynuyorsunuz. O senede hangi oyunu yazdıysa onu oynuyorsunuz. Onun karşısındasınız. O dönemin seyircisi. Beğenilmezse domateslere tutulabilirsiniz. Beğenilirse alkıştan kıyamet kopabilir. Muazzam bir deneyim olurdu.
Tiyatrocu olmak isteyen gençlere vereceğin en ters köşe tavsiye ne olurdu?
En ters köşe cevabım muhtemelen garip gelecek ama kötü oyun izlemeleri olurdu. Çünkü sizi gerçekten de geliştirebilecek yegane unsurlardan biri. Kötü oyun izlediğiniz zaman her anlamda maalesef kötü bir reji, kötü bir oyunculuk, daha başka ifadeyle eksik, tam çıkarılamamış bir karakteri gördüğünüzde oyun sonrası o boşlukları kendi kafanızda doldurmaya çabalarsınız. Şunu şöyle yapsaydı daha iyi olur muydu? Ya da bu kullandığı tercih yerine başka hangi tercih karakter için daha iyi hizmet edebilirdi? Bu tür beyin jimnastikleri yapmanıza fırsat verir. O yüzden kötü oyun izlemek sanıldığının aksine çok geliştirici bir unsur.
Bir tiyatro oyununda asla oynamam dediğin bir karakter var mı?
Asla oynamam dediğim bir karakter bizde şöyle oluyor. Genelde bazı çok ağır oyunlar var ve zor karakterler var. Mesela ilk akla gelen en klişe örnek Hamlet. Bir oyuncuya bu rolü teklif ettiğinizde tabii ki de çok heyecanlanmasının yanında bu çok da korkutucu. Çünkü neredeyse dünya üzerindeki herkesin ismini bildiği bir karakter. Oyunla ilgili bir fikri olmasa da. O yüzden bunu kötü oynama fikri kabus gibi bir şey. Korkutucu olması bir anlamda da iyi bir şey çünkü sizi yegane geliştirebilecek bir unsur. O yüzden gelen rollerin karmaşık olması, derinlikli olması, üç boyutlu olması hem korkutucu bir yandan da sizi bir üst level'a taşıyabilecek bir unsur olduğu için bence asla oynamam dediğiniz bir karakter olmamalı. Sürekli oynamaktan korkacağınız rollere erişim sağlamalısınız.
Bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bizi izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz.